Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese iyi seyirler. Ee, bugün sizlere e, A D on iki pH metremizin kalibrasyon ayarını yapacağız birlikte. Öncelikle cihazımızın on off tuşuna bir kere basıyoruz. Ekrandaki bu yazılar gittikten sonra tekrar on off tuşuna bir kere basılı tutuyoruz. Ta ki ekranda kal yazısı görünene kadar. Göründü. Şimdi yedi nokta bir değerindeki suyumuza daldırıyoruz. Ekrandaki reç yazısı gidene kadar bekliyoruz. Ekranda dört nokta sıfır bir U S yazısı görününce göründü. Çıkartıyoruz. Ben arıtılmış su kullandım. Arıtılmış suya bandırıp peçete yardımıyla dikkatli bir şekilde temizliyoruz. Ardından, e, dört nokta sıfır bir olan suyumuza bandırıyoruz. Ekranda reç yazısı yazmaya devam ediyor. Ekranda O K iki yazısı göründükten sonra kullanıma hazırdır cihazımız. Evet, cihazımız O K iki yazısı yazdı. Şu anda kullanıma hazırdır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.